Hmm, bankamdan yeni bir eposta geldi. Özlem, bankadan gelen maili gördün mü? Bu ay maaşlarımızla birlikte promosyon da vereceklermiş. Ben bilgilerimi girdim. Sen de girmeyi unutma.
Gerçekten mi? Ben öyle bir şey duymadım. Bilgilerine girerken linkleri kontrol ettin mi?
Hayır. Ama bankanın adı yazıyordu. Bak, her şey normal gibi görünüyor.
Ah, Hasan, bu link sahte. Gerçekten tüm bilgilerini girdin mi? Sen bir kimlik avı dolandırıcılığı tuzağına düşmüşsün. Oltalanmayın. Kötü amaçlı olarak hazırlanmış e-postalar, kurumunuzdaki sadece bir personelin dikkatsizliği sebebiyle çok büyük mali kayıplara sebep olabilir. iki bin yirmi bir Tesyan araştırmasına göre çalışanlar her yıl ortalama on dört kötü amaçlı e-posta almaktadır. Phishy, oltalama saldırılarını simüle ederek personel farkındalığını en üst düzeye çıkarmayı ve en üst düzeyde tutmayı hedefler. Bu sayede güvenlik zincirinin en zayıf halkası olan insan faktörünü güçlendirir. Aynı zamanda e-Pass uygulamasıyla birlikte kullanıcıların karşılaştığı gerçek saldırıları içeren e-postaları yapay zeka altyapısıyla analiz ederek saldırı içeren e-postalar hakkında kullanıcıya uyarı verir ve sistem uzmanına bildirim sağlar. Detaylı bilgi ve demo için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Phishy.